Esat. Ay, burada da olmaz ki, ben burada hayatta. Canım çok bir şey çekti ama <laughs> şimdi. Canım benim kek çekti.
Tamam hayatım, söyleyeyim anneme yapsın akşama.
Ee, şey ama dur. E, şimdi süt var mı? Yumurta var mı? Yok ki bunların hepsi. Limon var mı? Hiçbiri kalmamıştır. Boş ver, şu kadını uğraştırmayalım.
Tamam canım, dert değil. Biz geçerken alırız onları.
Hayır alamayız canım. Ya evde varsa bu saydıkları? Bu sefer israf olur, bozulur, küflenir. Yok yazık olur. İstemiyorum.
Tamam dur bakalım. Şimdi anlarız. Bakalım buradan.
Esat, buzdolabının telefonun içinden mi göreceksin?
Evet. Buzdolabının kendi kamerası var bak.
Aa, nasıl ya? Kaydır bakayım bir. Aa, gerçekten. Buzdolabının içine kamera mı koydun?
Olur mu Gülben? Buzdolabının kendi kamerası var zaten.
Aa, nasıl ya? Bakayım bir.
Hı hı.
Ee bak yumurta kalmamış. Aa resmen görünüyor. <laughs> Ha, süt var ya ama bak.
Limon var dedin ama bir tane var. Yeter mi?
Yok yetmez. O yetmez, onu söyleyelim.
Tamam.
Ne garip bir şey. Vay canına. Peki o zaman şimdi sen buzdolabının kamerasından görebilirsin ne eksilmiş, neye ihtiyacımız var ve onları alıp gelebilirsin.
Aa çok iyi fikir. Ben işteyken bakarım buraya. Ne eksikse alır da gelirim eve. Doğru.
Evet. O zaman yani beni aramayacaksın. Yani benim sesimi mi duymak istemiyorsun? İstemeyeceğim mi o zaman?
Ya aşkım hiç olur mu öyle şey? Ben senin sesini duymadan rahat edebilir miyim sence?
Ya ne dersin mesela?
Gün ışığım derim. Akşam oluyor neredeyse ama benim güneşim yeni. Seni birazdan görünce doğacak derim. Sonra...
Sonra? Başka?
Sonrası sürpriz. Söylemem. Aradığımda duyarsın.
Ya zaten öyle daha heyecanlı oluyor. Öyle yapalım. Bütün tozu aldım biliyor musun? Hep kollarını değdirdim.
Bir şey olmaz. Yıkarız geçer.
Tamam. Ben sadece söyleyeyim diye dedim.